Herkese selam arkadaşlar. Ne haber? Ha? Arkadaşlar dün biliyorsunuz bir video paylaşmıştım. Eğer çok like gelmezse PK XD'ye devam etmeyeceğim demiştim ama şu anda o videonun kaç like olduğunu göremiyorum. Daha yeni yayınladım çünkü. O yüzden bugün bunu oynuyorum ben. Ne olur ne olmaz. Yarın bakacağız yani. Yarın bakacağım. Çok like geldiyse o videoya PK XD'de çekeceğim. Hem bunu hem onu çekerim. Arkadaşlar bunu da oynamamı istiyorsanız lütfen bu videoya da like atın. Oradan anlayayım. Ben artık ak koyun kara koyun belli olsun yani. Ne yapacağımı bileyim canım. Allah Allah. Nasıl videolar izliyorsunuz arkadaşlar? Size göre atayım ben de. Biliyorsunuz arkadaşlar aramızda kalsın. Bu oyunun hilelisiydi Don. Ya öyleydi. Evet arkadaşlar. Kendimize en son bir karakter ve ev yapmıştık. Ev yapamamıştık aslında. Ama şimdi ev yapacağım ben. Bakın arkadaşlar. Ya bazıları demiş ki seninki ücretsiz değil. Hileli değil demiş. Hileli. Madem hileli değil. O zaman ben nasıl o kadar evi alabiliyorum? Bakın size kanıtlayacağım. Ya ev alıyordum ya. Nerede benim evler? Allah Allah, bu değil. Bu da yeni ürün. Aa, tamam bakın. Bakın mesela şuraya bir ev yapalım. Bakın. Gördünüz mü, ben bir sürü ev seçebiliyorum. Nasıl? Almadım ki hiçbirini. Bakalım arkadaşlar yeni evimiz nasıl olsun sizce? Vay, çok güzel evler var. Bakın. Oo, ben bunu mu seçsem? Bunu seçtim. Ay, oynamaya hazır diyelim arkadaşlar ya. Çünkü yok, ben dekore edemiyorum. Ben onu anladım. Ben böyle ev yapıp yapıp bütün evlere bakacağım. Arkadaşlar şimdi buraya bu evi yaptık. Buna bir bakalım. Sonra buradan çıkalım, yeni bir ev yapalım arkadaşlar. Bakacağız. Evlere bakıyoruz. Favori eviniz hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben kendi karakterimi bir çıkarayım da. Bakın arkadaşlar. Ay hep gözlüğünü alıyorum ya. Bakın en son bunu yapmıştık. Tamam, geri gidebilirsiniz. Bakın. Ay burada kafe varmış. Şunu alın bakalım şöyle. Bir tane hamburger alalım. Ye bakalım. Hadi ye hamburgerini. Yedi mi? Ye bakalım hamburgerini. Ye. Ay yiyor hamburgeri, çok tatlı.
Pasta da ye. Hadi ye. Ya Allah aşkına ye. Aa, her şeyi yiyor. Çok güzel. Al bunu da iç. İç hadi. Aa, doydu. İç ya. İç be. Yok ya. İçmiyor bunu arkadaşlar. Bunu beğenmedi. Pasta ye. Al hepsini ye. Hepsini ol. Yok arkadaşlar. Aa, yiyor. Çok güzel. Bu ne? Al bunu da ye. Onu da yedi. Arkadaşlar ne acıkmış ya. Bakın bunu da ye. Aa, çok güzel. Bebek besler gibi besleyebiliyorum. Çok beğendim, çok. Arkadaşlar evimize bakalım. Sen burada dur. Bu tarafa gidelim bir. Bizim evimiz bu kadar mı? Ha, bakın. Ay, ay gözlüğümü çıkardım. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar, bu gözlük bizim şansımız. Allah Allah, bak. Hadi bunu iç. Ay çok güzel. Yok öyle de içmiyor. Şöyle. Şöyle bardağı doldurabiliyoruz arkadaşlar. Bakın doldurdum. Aa, ne güzel oyun ya. Arkadaşlar bunu niye sevmiyorsunuz siz? Valla ben çok beğendim. Çiçeği yiyor mu? Yok. Bunu içsin. İçsin bunu arkadaşlar. İçiyor mu? Yok neyse içmiyor. Tamam gidelim hadi. Hadi gidelim, bu taraflarda neler var bakalım. <gasps> Ay bak admin heykeline benziyor. Aa, bakın arkadaşlar. Çok güzel. Su fışkırtabiliyor. Aa, ne güzel yaptım ya. Çok güzel arkadaşlar, çiçeklerimiz sulanabiliyor. Bakalım başka neler yapabiliyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Aa, bak denize de girebiliyor. Aa, çok güzel. Ama ıslandık çocuğumuz. Bir dakika ya. Bakın arkadaşlar. Aa, çok güzel bir şey bu. Bunların hepsini yiyelim. Bana ne ya? Bırakmasaydınız arkadaşım. Ben buldum. Bu ev zaten ben aldım. Bu ev bu kadar mıymış? Üst katı alt katı yok mu bu evin ya? Allah Allah. Büyük falan gözüküyordu yani resimde. Ben çok beğenemedim arkadaşlar. Böyle bir ev. Şöyle. Aa, buraya girebiliyor muyuz? Ha, girebiliyoruz. Dur dur. Bir dakika ya. Gözlüğüm kaldı orada ya. Arkadaşlar. Gözlüğüm kaldı. Aa.
Bir dakika ya. Çocuğum gözlük aldı. Alo. Arkadaşlar. Ben bu gözlükten bir daha mı alayım ya? Çekin şu sandalyeleri. Sandalyeleri çekin. Ha tamam. Aman. Üf. Bakalım arkadaşlar. Şurası açılıyor mu? Madem buradan ileri gidemiyorum. Ben burayı niye açabildim o zaman? Neyse arkadaşlar. Gidelim başka ev kuralım. Hadi bakalım. Başka ev inşa etmek istiyorum. Tamam, orası da bizim evimiz ama yapacak bir şey yok. Ben buraya da bir ev inşa edeceğim. Bakalım arkadaşlar. Şimdi siz de evinizi seçin. Hangi evi daha çok beğendiniz? Aa, bu da güzel. Ama ben çift katlı bir ev istiyorum. Bakalım arkadaşlar. Bunlar değil. Bunlar da değil. Yok. Aa, oyun parklı ev mi? Yok ya, değilmiş. Güzel bir ev. Aa, bakalım arkadaşlar bu ev. Vay, oynamaya hazır diyelim. Arkadaşlar buraya da bir ev inşa ediyoruz. Vallahi ev zengini olduk ya. Bir sürü evimiz var ha. Hem orada var hem burada var. Of of. Hangi evi daha çok beğendiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın ha. Vay. Gel bakalım canım. Bakalım. Şimdi ben her yere karakterimle bakıyorum. Evet. Yine geldik. Hep restorantlı evlere geliyoruz. Ama burası daha lüks. Bakalım arkadaşlar. Şu deniz kabuğuna otur bakalım. Bunu da eline al. Ah, dondurma. Bak bunu da çalıyor. Dondurmanı da ye. Al, dondurmayı hak ettin yani. Evet bakalım. Vay, çok güzel. Arkadaşlar beğendim. Şimdi gitarını buraya koyalım. Aa dur dur. Meyve suyunu da iç. Meyve suyunu da iç. Olmaz öyle. Ha iç. İçti vallahi içti. Aa, ne güzel. Ya çok beğendim. Bakalım bu tarafa doğru gidelim. Aa, elbise giydirebiliyor muyuz? Bir dakika ama elinden bırak o bardağı bakalım. Aa, elbisesi boş. Elbise yok, elbisesi. Yat bakalım. Uyu azıcık. Aa, uyuyor. Bakın arkadaşlar uyuyor. Çok güzel. Çok güzel uyuyor. Ama bir dakika. Şş. Aa, uyanmıyor. Uyan uyan. Ha, tamam uyuma öyle ya. Tuvaletini de yap. Yapıyor mu tuvaletini acaba? Şu açalım. Aa, açabiliyoruz bak. Yapıyor valla. Çekmeceleri falan da kurcalayabiliyoruz. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar. Burası da böyleymiş. Buraya çıkabiliyor muyuz peki? Şöyle kapıyı açalım. Şöyle ben... Aa, burada hava alabiliyoruz. Böyle arkadaşlar, bu evde böyleymiş ya. Ben büyük ev istiyorum ha. Bunu da pek beğenmedim ben. Tırt yani. Ben beğenmedim arkadaşlar. Evet. Bu evi parayla satın alanlar var mı arkadaşlar? Yani biraz pişman olmuş olabilirler. Bir de burada bir evimiz olsun bakalım. Bakalım bu sefer nasıl bir evimiz olsun. Böyle iki katlı bir evimiz olsun. Böyle güzel bir evimiz olsun bu sefer. Aa bakın. Bu nasıl ev ya? Kamp yapıyorsun burada. Kamp hayatı resmen. Aa, çok ilginç ha. Kamp. Binaların arasında kurduk ya. Onu şurada kuracaktık. Onu burada. Neyse. Biz bakalım. Biz kampımızı kendimiz yarattık. Aa, tekerlekli sandalye de varmış. Ay nasıl bir yer bu ya? Çok küçük. Karavan gibi arkadaşlar. Çadır burası. Yok karavan. Aa, karavan arkadaşlar. Ay dur gitarı şöyle. Ha, böyle arkadaşlar bakın. Burada yemek falan pişirebiliyoruz. Şöyle yapalım. Ay içebiliyor. Bakın gördünüz mü? Çok güzelmiş ama küçük yani. Ben kamp yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Ha. Şöyle dışarı çıkıyorum. Çıkamıyorum. Ay sıkışıp kaldım arkadaşlar. Ben burada sıkışıp kaldım ama böyle olmaz. Bir dakika bir dakika. Burada neler var? Bakalım. Aa, bakın. Burada yara bandı falan. Yara bandı yapıştırmak istiyorum. Aa, parfüm sıkıyorum bak. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir sıkalım. Tamam. Şimdi bu ne? Bunu da böyle yapıştıralım. Şöyle. Aa, bu buz. Tamam. Yara bandı nerede? Bir dakika. Bu da sprey. Sprey mi yani? İlk yardım kutusu spreyden mi oluşuyor? Ben anlamadım. Spreyle ne yapıyorlar ki bunlar ya? Aa, yarayı donduruyorlar arkadaşlar, anladım. Donduruyorlar yarayı. Aa, hamak. Ben bu hamağı nereye asayım? Arkadaşlar ağaç yok burada. Dalga mı geçerler benimle? Bir dakika ya. Ben bunu nereye kuracağım şimdi? Oo arkadaşlar dolabın arkasına gitti ya. Tüh. Kaybettik iyi mi?
Hamamımızı kaybettik arkadaşlar. Bu ne? Bununla da ateş yakabiliyoruz. Sonra bu şöyle. Ah! Fotoğraf makinesi. Bakın. Ay! Çekebiliyorum her yerin fotoğrafını. Bakın. Ay çok güzel. Arkadaşlar bakın hep kuş çekiyor ama bu. Hep kuş mu var bunun karşı? Aa, film bitti. Ha yok. Bakalım arkadaşlar başka ne varmış? Ay ne güzel eşyalar. Taş. Bu ne taşı ya? Şöyle kalsın da. Bakalım arkadaşlar burada neler var? Ay kurcalamak çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Azıcık uyu dinlen. Hı. Tamam yeter uyudun. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Ben bu evi de beğenmedim. Kusura bakmayın da böyle ev olmaz olsun. Allah bu ne ya? Arkadaşlar kümes mi ev mi belli değil ya. Bakalım arkadaşlar şimdi şuraya da bir ev yapalım bakalım. Hangi ev yapsak? Ben bu sefer güzel bir ev istiyorum. Aa, çok güzel. Vallahi bu iki katlıysa tamam. Ben bunu seçtim yani söyleyeyim. Arkadaşlar siz hangisini seçtiniz yorumlara yazın. Sizin tarzınız hangisi? Ben büyük ev seviyorum. 2 katlı olsun, 3 katlı olsun, 5 katlı olsun. Burası tam benim evim. Kendi evimi buldum ya. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ay. Ay kalpli kurabiyeler var. Ye canım ye. Bakın kekmek de yapabiliyoruz. Gördünüz mü? Ben çırpmak istiyorum. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 çırpayım. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben hiçbir şey göremiyorum. Benim parmağım büyük ya. Anlamadım ki. Şu ben kekimi çırpmak istiyorum. Evet bakalım arkadaşlar. Çırpıyoruz. Çırptık. Tamam. Şimdi kek kalıplarına dolduralım bakalım. Hadi. Ama olmadı böyle. Hamur açalım. Şöyle yapınca açılmıyor mu? Açılıyor mu bu hamur? Tamam. Şimdi tepsiye koyalım. Hah. Şimdi bunu fırına koyalım. Tamam arkadaşlar şöyle. Hadi pişsin o. Pişiyor bakın. Aa! Vallahi pişiriyorum. Yakmayalım da. Açayım bir. Vallahi pişti bak. Aa! Çok güzel oldu. Ay! Hadi ye. Ye bunu ye. Aa ye. Allah aşkına o kadar uğraştım ya. Tamam arkadaşlar. Bakalım şimdi bunun üst katı alt katı var mı?
Bunun üst... Aa, hediye, bir bana hediye aç. Almış, hediye almış. İçi boş. Ayıp be. Ayıp. İçi boş hediye almışsınız. Evet, bunun ikinci katı varmış arkadaşlar. Ben bunun ikinci katına niye çıkamıyorum? Ha? Şöyle yapalım. Gidiyor. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bakın. İkinci kata geldik. Çıkamıyorum ha. İkinci kat da böyle arkadaşlar. Aa. Yok yok, gelmesin kimse. Ben böyle devam edeceğim. Hep yiyecek içecek var ya. Ay bu kadar yemek yenir mi be? İnsan çatlar ya. Arkadaşlar her yerde, Allah'ım yarabbim, her yerde tatlı, dondurma, pasta. Bu ne be? İnsan pastadan soğur. Yesin bari, ne yapsın? Al sonra niye kilo aldın efendime söyleyeyim. Yani böyle şey mi olur arkadaşlar? Siz bu evlerden hangisini daha çok beğendiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bunu da içireyim de. Şöyle. Şundan da ye. Bu içmiyor arkadaşlar. Daha çok yiyor ya. Al ye ye. Yesin arkadaşlar ya. Yesin de büyüsün yani. Daha da yemiyor herhalde ya. Allah Allah. Şunlardan falan verelim. Al bisküvit ye. Ha. Tamam. Arkadaşlar bisküvit yiyor. Siz hangisini daha çok beğendiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bunu da yesen ne olur ya.